İsmim Önder Koç, memleket Kastamonu Tosya. Tosya doğumluyum, 54 yaşındayım. 5 çocuk babasıyım. 4 kız bir oğlum var, ikisi hafız. İlk ve orta öğretim ve lise tahsilimi Kastamonu'nun Tosya ilçesinde tamamladım. Açık Öğretim Fakültesini dışarıdan okudum. Sosyal Bilimler bölümünü bitirdim. 94 yılında Almanya'ya geldim. Tabii ondan önceki 6 yıl Türkiye'de Diyanet'te görevim vardı. Eşimin vesilesiyle buraya geldim. Eşim de bu teşkilatlara kayınpederim yabancı değildi. Onlar burayı bana tanıttılar. Burada da görev yaparsın, burada da hizmet yaparsın dediler. Tabii ki ben önceden de kendi teşkilatımızı tanıyordum Türkiye'deyken. Yaklaşık 30 yıldır buradayız. Görevimizi, hizmetlerimizi burada elhamdülillah devam ettiriyoruz. Birincisi annemin hayır duasını aldım. Annem beni çok yaşlılığında dünyaya getirmiş. Abimle benim aramda bir 18-19 yaş fark var. Rahmetli annem dedim ki onun elini öperken anne bana dua et. Ben büyük adam olayım. O da bana derdi ki oğlum Allah seni hoca yapsın derdi. Ben hocaları çok seviyorum derdi. Birincisi o duayı aldım. Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun ki imamlık mesleği Rabbim bizlere nasip etti. Çok da memnunum. İkincisi zaman zaman bulunduğum yörede ezanları dinlerdim. Çünkü bulduğum ilçede Türkiye'de bugün birinciye gelmese ikinciye ezanlar başladığı zaman hiç susmak bilmezdi. O da benim hoşuma giderdi. Küçükken Kur'an kursuna gittiğimiz zamanlarda bu ezan sevgisi bende vardı. Yani ezanları çok dinlerdim, çok aşina olurdum. Tabii ki Kur'an kursunda bununla beraber ezan okumaya başladık. İmam Hatip Lisesi'nde hutbe okumaya başladık. Bu aşk yavaş yavaş bizde şükürler olsun gelişti. Daha sonra kendimizi elhamdülillah imamlıkta bulduk. Çok şükür mutluyuz. Rabbi Teala'ya ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek azdır. Mustafa Güleç hocamız vardı. Allah razı olsun. Şaban Karaaslan hocamız vardı. Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin. Hafızlık hocamız. Tam hafızlığı bitirmedim ama tam bitirecek zamana çok yakın bir zamanda İmam Hatip Lisesi'ne geçiş yaptım. O hocalarımız Allah razı olsun bizlere çok büyük destek oldular. Allah onlardan razı olsun. Yine bizim İmam Hatip Lisesi'ndeki meslek dersleri hocalarımız sağ olsunlar. Necip Kapancı hocamız olsun, ilçemizde merkez camilerde imamlar sağ olsunlar bizi bu yola teşvik ettiler, imamlığa teşvik ettiler. Camilere gittiğimiz zaman bizlere hutbeyi verdiler, mihrabı verdiler. O aşk günden güne gelişti, çok, çok şükür bugünlere geldik.
İmamlık mesleğine Kastamonu Araç ilçesinde başladım. İlk defa orada imamlık imtihanına girerek imamlık imtihanını kazandım. Kastamonu'nun Araç ilçesinde başladım. Orada yaklaşık bir 3 yıla yakın görev yaptım. Daha sonra Kastamonu'nun memleketim olan ilçeme Tosya'ya geldim. Yaklaşık bir 2,5-3 sene yakında orada görev yaptım. Daha sonra da Almanya'ya geldim. Burada o gün bugündür 94-95'li yıllardan sonra burada da göreve devam ettim elhamdülillah. Eşim Almanya'daydı, buradaydı. Tabii eşim teşkilatlara yabancı bir insan değildi. Bu teşkilatların içerisinde büyümüş. Yine kayınpederim bu teşkilatlarda, Milli Görüş'te kendisi daima cemaatti burada. Gidip gelirdi, iyi tanırdı. Onlar vesilesiyle gittiler geldiler. Tabii teşkilatı tanımam benim Türkiye'dendi, burada değildi. Onlar dediler ki burada da görev yaparsın, burada da hizmetini devam ettirirsin. Benim buraya gelmemi eşim istedi. Düşündük, taşındık, beraber karar verdik. Almanya'ya geldik. Burada direkt kendi teşkilatlarıma ben başvurdum. Allah razı olsun, onlar da beni sağ olsunlar sahiplendiler burada. Göreve başladık. Emir Sultan Camisi'nde o gün bugündür burada görevlerimizi, hizmetlerimizi devam ettiriyorum. Allah razı olsun, cemaatimiz burada. Türkiye'den ilk defa buraya geldiğimde hiçbir zaman bir zorluk çekmedim. Cemaatimiz çok sıcakkanlıydı. O günlerin cemaatini hiç unutmam. Daha çok manevi hava vardı, manevi bir atmosfer vardı. İnsanlar birbirlerine burada sahip çıkma noktasında olsun, arkadaşlık, dostluk, kaynaşma, cemaatleşme konusunda elhamdülillah çok güzel o günler, yani ne bileyim şu an mumla arıyoruz o günleri. O günler çok güzeldi. Cenab-ı Hak tekrar o günlere döndürmeyi bizleri nasip eylesin inşallah. Burada hiçbir yabancılık çekmedim. Çünkü cemaat potansiyelimiz burada da genişti. Şükürler olsun. Hatta geldiğimde ben eğitim başkanlığı yaptım burada. Hem eğitim hem irşattı. O görevlere de beraberinde götürdük elhamdülillah. O dönemde bugünkü şartlar yoktu. Mesela diyelim ki bu kadar işte bu caminin bu hale gelmesinde, Böyle bir namaz kılma, geniş bir ortamda, platformda bir namaz kılma şansımız yoktu. Biz bundan işte bir 23 sene veya 22 sene önce bizim camide karşı tarafta kirada olduğumuz bir yer vardı. Çok böyle zor şartlar altında kılıyorduk. Kılıyorduk derken elbette şey yoktu. Size nasıl anlatayım? Yani böyle geniş bir camimiz, geniş bir sınıflarımız, işte çocukları caminin içerisinde okutuyorduk. Cemaatle namaz orada kılıyorduk. Efendim bazen kantinin satışlarını dahi orada yapıyorduk. Her türlü şey iç içeydi. Bu yüzden de bayağı zaman zaman zorlandığımız zamanlar oluyordu. Ama elhamdülillah biz kendi yerimizi, mülkiyetimizi aldık. Çok cami Berlin'de mülkiyetini aldı. Şükürler olsun ki bugün rahat bir ortamda sınıflarımız var, efendim müfredatımız var, camimiz, namaz kılma alanlarımız olsun, eğitim sınıflarımız olsun. Hatta camimizde bizim yaptığımız program salonlarımız olsun. Tam teşekküllü şükürler olsun şu an hizmet veriyoruz. Ama o günler tabii ki çok kısıtlı zamanlardı. Bu kadar sosyal medya geniş değildi. Bu kadar efendim çekim aletleri olsun, şunlar bunlar olsun. Bu kadar geniş değildi. Onların da zorluklar elbette vardı. Allah onlardan razı olsun öncelikle. Gerçekten bu camilerin bugünlere gelmesinde, bu camilerin, bu mülklerin alınmasında onların çok büyük emeği var. Allah kendilerinden razı olsun. Camiyi açtığımız zaman veyahut da camiye geldiğimiz zaman herkes burada Allah rızası için çalışırdı. Herkes bir işin ucundan tutardı. Herkes bir eksiği tamamlamaya burada çalışırdı. Allah razı olsun. Oradaki manevi atmosfer çok kuvvetliydi. Camiye geldiğimiz zaman herkes ne bileyim camide işte kaza namazı kılar, Kur'an-ı Kerim okur, başka şeyler yapar. Zaman zaman böyle maneviyat yüklü ibadetler yaparlardı. Ama şimdi o cemaati arıyoruz. O günle bugün arasında çok büyük farklar var. Yani baktığımız zaman şimdi o ruh yok şu an. Gerçekten yok. Onu mumla şu an arıyoruz. Rabbim bizlere o günleri tekrar döndürsün inşallah. Çünkü o günlerde insanlar öyle samimiydi ki ne bileyim hem ibadetlere hem davamıza hem de camilere karşı olan düşkünlüğü çok farklıydı insanların. Ama bugün onları bulamıyoruz maalesef. Birincisi insanlarda o zamanlar ibadet aşkı çoktu. Yani insanlar o gün evlerinden kalkıp bir pazar günü çoluğunu çocuğunu alır çalışmadığı günler beş vakit namazını camide geçirirdi ve beş vakit zamanını camide geçirirdi. Çoluğuyla çocuğuyla beraber gelirlerdi. Bir kaynaşma olurdu, bir hal hatır sorma, bir hasbihal etme insanlar arasında çok sık olurdu. Ama bugün bunlar yok. Sosyal medyanın daha da çok yaygınlaşmasıyla, insanlar işte televizyonlarda bu şeyin, internetin, şunun bunun ortamının daha da çoğalmasıyla insanlar maalesef camilerden, mescitlerden, ibadethanelerden koptular şu an. Camilerimiz eskisi gibi dolu değil. Mutlaka bizim de eksiklerimiz vardır ama Cemaatimiz şu an biraz daha size nasıl söyleyeyim, sosyal refah seviyesi insanlarda arttıkça, bu sosyal medya olayı dünyamıza girdikçe maalesef cemaatimizde bu yönde camilerimizde bayağı azaldı. Almanya'ya geldim. Bunu samimiyetle söylüyorum. İmamlığın, hocalığın, mihrabın tadına ben Milli Görüş Teşkilatlarının da farkına vardım. Elhamdülillah hizmetleriyle. En azından şu son 5 yılı şöyle bir değerlendirecek olursam, ev sohbetlerimizle çeşitli insanları tanıyoruz. O insanların camiye gelmesine, cemaat olmasına, camilerimize üye olmasına acizane vesile oluyoruz. Hatta cami bilmeyen, cemaat bilmeyen, hiç cami görmeyen insanlarla tanışıyoruz. Onlar bizlere teşekkür ediyorlar, şükranlarını sunuyorlar. Ben kısa bir Türkiye'de bir anımı anlatayım isterseniz, çok kısa müsaade ederseniz. Türkiye'de izne gittiğim zaman bir kardeşimiz de bir yol kenarında çay içiyorduk bir arkadaşla. Geldi bir Almanya Berlin plakalı yanımıza şöyle durdu. Yanımızdaki masaya oturdu. Ben de Tosya ilçesi olduğum için bizim Karadeniz yolu oradan geçer. Onlara hoş geldiniz dedim. Berlin plakayı görünce ben de Berlinliyim dedim. Tanıştık orada. Bize bir yemekhane falan sordular. Tarif ettik, yardımcı olduk. Bizim adresimizi aldılar. Buraya geldiler kendileri ailecek. Dediler işte biz seninle tanışmak istiyoruz. Konuşmanız hoşumuza gitti orada falan dediler. Geldiler burada şunu söylediler. Hocam bize böyle bir yol gösteren olmadı. Yani bize bir şeyler anlattınız, teşkilatın hizmetlerini anlattınız, yaptığınız görev anlattınız bize. Bize bu bizim ilgimizi çekti. Biz dediler sol görüşlü bir aileydik. Cami cemaat bugüne kadar bilmiyoruz dediler. Kendileri de ordulu olduklarını söylediler. Buraya geldiler. Sizin sayenizde elhamdülillah hocam dediler şu an biz cami cemaat olduk. Eşim, kızım ve ben dediler. Burada artık caminin devamlı cemaat olduk dediler. Allah razı olsun gelir kardeşimiz cumaları burada onunla çay içeriz, sohbet ederiz. Böyle bir anımız, hatıramız oldu şükürler olsun. Ama bunu nasıl yaptık? Elbette bu Avrupa Milli Görüş Teşkilatları'nın gerçekten yaptığı hizmetler sayesinde biz bu cemaatlerimize, insanlara ulaştık. Hem de elhamdülillah onların camiye gelmesine acizane vesile olduk. Şükürler olsun. Öncelikle hizmet etmek insanların bize sevgisini kazandırdı. Cemaatle sevgimiz, muhabbetimiz arttı. Yani ben Türkiye'deki görevime baktım, buradaki görevime baktım. Yani gerçekten arada dağlar kadar fark var. Ha orada görev yapılmaz mı? Elbette yapılır. Ama burada gerçekten teşkilatımızın hizmetlerini görerek kendim daha dedim ben ki ben o yıllarda çok gerideyim, çok çalışmam lazım, çok hizmet yapmam lazım, çok yorulmam lazım diye kendi kendime böyle ne bileyim bir istişare yaptım kendimle, bir muhasebe yaptım. Ve onun sonunda elhamdülillah size demin dediğim gibi İşte ev sohbetlerimiz oldu. Efendim taziyelerimiz, düğünlerimiz, nişanlarımız, cemaatle olan ilişkilerimiz olsun, gidip gelmeler olsun. Hatta cemaat camiye gelmediği zaman onları aramak oldu. Hasta ziyaretlerimiz, bunlar bu vesileyle çok insanlarla tanıştık. O insanlarla şükürler olsun sevgisini kazandık. O insanlar da bizi ne bileyim bağırlarına bastılar. O sevgimizi Rabbim inşallah kıyamete kadar devam ettirsin diyelim. Buradaki toplum tabii biz demin dediğiniz gibi azınlık bir toplum. Zaman zaman gençlerimiz de bu topluma uyuyorlar. Ne bileyim bizim kendi değerlerimizden bazen uzaklaşıyorlar. Bu da tabii bizim için iyi olmuyor. Tabii aile geçimsizlikleri var. Diyelim ki işte insanlar arasında aile geçimsizlikleri var. Bunları gidiyoruz, düzeltiyoruz. Onlara İslam'ı anlatıyoruz. Onların gelip ne bileyim bizlere işte hocam ya biz gerçekten yanlış yapmışız. Gerçekten biz İslam'ın gereklerinden uzak yaşamışız deyip gelip bize bir çiçekle teşekkür eden cemaatimiz oluyor. Onlardan Allah razı olsun. Ha buna benzer şeylerimiz çok. Diyelim ki işte biz yaşlı ziyaretlerimiz olsun, gittiğimiz mesela bak huzur evleri olsun. Bizim teşkilatımız açısından bir imamlar, bir din görevlisi oraya gidip onlarla hasbihal etmek, onlar nezdinde ne bileyim bazen bakıyorsun gayrimüslimler de var. Öyle insanlar da var. Bize gıpta ediyorlar. Ya işte bak İslam ne kadar güzel bir din, Müslümanlık ne kadar güzelmiş deyip gıpta ediyorlar. Hatta o bakım evlerine annesini babasını atıp da yıllardır gelmeyen insanları gördüm. Orada hatta biri şöyle bir anısını anlattı. Hocam Edirneliyim dedi. 3 tane oğlum, bir tane kızım var dedi. Bugün 4. bayram dedi. Bir bayram sabahı görevlendirildim, oraya gittim. Bayram namazında o yaşlılar hayimde orada kıldım. 4. bayram kimse gelip kapımızı çalmadı. Ama siz bir teşkilatın hocası, milli görüşün hocası olarak ben tabii kendimi tanıttım. Buraya gelip bizi böyle sevindirmeniz bizi çok mutlu etti dedi. Allah sizlerden de teşkilatımızdan da razı olsun dedi. Böyle bir dua aldık. O da bize yetti elhamdülillah. Şükürler olsun. Böyle anılarımız oldu zaman zaman. Hiç tereddüt etmesinler, bu mesleği seçsinler derim. Bu mesleğin hem maddi hem manevi artık teşkilatımız bu gençlerimize sahip çıkıyor. Madden de sahip çıkıyor elhamdülillah. Manen de sahip çıkıyor. Malumunuz Mainz'de İlahiyat Yüksek Okulumuz var. Şükürler olsun. Burada şu an imamlar yetişiyor, genç nesiller yetişiyor. Benim o kardeşlerimize acizane tavsiyem şudur. İmam olsunlar. Gerçekten bu işin manevi yönü çok yüksek. İnsanların sevgisini kazanıyorsunuz. Toplumda itibarınız elhamdülillah çok yüksek oluyor. İnsanlar size örnek insan olarak bakıyor. Tabii ki onlara tavsiyemiz şudur.
Çok çalışsınlar, çok okusunlar, çok araştırsınlar ve de hizmette hiçbir zaman geri kalmasınlar. İnsan hizmet ettikçe elhamdülillah Allah onun gayretini, Allah onun hazzını, sevgisini daha da çok artırıyor. Bu manada genç kardeşlerimize tavsiyem, bu mesleğe hiç tereddüt etmesinler, imam olsunlar ama yine söylüyorum, onlar çok çalışsınlar, çok gayret etsinler ve bir de imamlık açısından onlara ne gerekiyorsa şu dünya hayatında yaşarken veyahut da görev yaparken onları inşallah eksiksiz yerine getirmeye gayret etsinler inşallah. Şu an teşkilatımız bu imamların özlük hakları meselesini aştı. Şükürler olsun. Maddi yönden elhamdülillah şu an gerçekten geçinecek bir parayı rahatlıkla teşkilatımız ve camilerimiz bu gençlerimize, imamlarımıza ödüyor. Bir sıkıntımız yok çok şükür. Yani insanlar sadece maddiye düşünmesinler. Bu işin uhrevi yönü var. Ahiret boyutu var. Yani benim bir oğlum var, hafız. Şu an ona imam olması için elimden gelen gayreti gösteriyorum. Şükürler olsun. Ben de anne babalara tavsiyem, gelsinler yavrularınız hoca olsunlar. Eğer gerçekten kapasiteleri varsa Mainz İlahiyat Okulu'na yavrularımızı gönderelim. Orada eğitimlerini tamamlasınlar. Her şey şu dünya hayatında para değil. Bakıyorum insanlar, öyle cemaatler tanıdım ki, insanlar tanıdım ki, hocam paraya doydum ama diyor, beni diyor para tatmin etmedi. Ama diyor benim manevi yönüm çok boştu. Anne babalara tavsiyem gerçekten bu camileri, yavrularını bu camilerden eksik etmesinler. Devamlı hem kendileri hem de çocuklarla beraber bu camilere gelsinler. Madde bir yönde insanı doyurmuyor, tatmin de etmiyor. Ama biz açıkçası yavrularımız eğer imam yapmak isteyen kardeşlerimiz varsa hiç çekinmeden, tereddüt etmeden yavrularımıza imamlık okuluna, hocalık okuluna göndersinler. Allah'ın izniyle Rabbimiz bizleri fazlasıyla doyurdu. Ben çok memnunum. Elhamdülillah aldığım da bana yetiyor, şükürler olsun. İmamlık mesleğinden de çok memnunum. Gerçekten ben bu kardeşlerimizi gördükçe gözlerim yaşardı. Çünkü demin hani bir kıyaslama yaptık. 90'lı yıllarla bugünleri kıyaslama yaptığımızda o gün gerçekten Almanca bilen gençlerimiz, hutbe okuyan gençlerimiz çok azdı. Yani yok denecek kadar azdı. Tabii ki biz böyle bir toplumda yaşıyoruz. Yani Almanca bilmek, İngilizce bilmek, Arapça bilmek, bunlar gerçekten Müslümanların bir artısı olması lazım burada. Niçin derseniz cemaatimiz artık mozaik bir cemaat. Yani Türklerle beraber işte diğer Müslüman olmuş cemaatler de geliyorlar buraya. Arap kardeşlerimiz geliyor, diğer cemaatlerden de gelenler var. Onlar elbette hutbeye ihtiyaçları var. Yani gerçekten buradan camiden alması gereken dersler var, sözler var, hadisler, ayetler var. Bunlara da bizim gençlerimiz Allah'ın izniyle onlar anlatacaklar. Bizden artık şurada birkaç sene sonra bizden yavaş yavaş geçiyor bu işler. Onlar buraları dolduracaklar. Onlara çok ihtiyacımız var. Hem Almanca, hem İngilizce, hem Arapça bilen gençlerimiz burada cemaatimize, bütün insanlığa, bütün Avrupa'ya burada onlar hizmet edecekler. Rabbim onların sayısını artırsın inşallah.
Avrupa'da yaşayan Müslümanlar olarak bizim ikinci adresimiz cami olmalıdır. Cenab-ı Hak bizleri camiden, cemaatten koparmasın. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cemaate devam ediniz, cemaatte rahmet vardır. Bir kişinin camiye, cemaate geldiğini görürseniz onun iyi bir mümin olduğuna şahitlik ediniz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. İnanın camiye, cemaate ne kadar çok gelirsek elhamdülillah huzurumuz o kadar artıyor. Mesela ben şunu çok görmüşümdür. Bunun farkına vardım. Şimdi namazı kıldık. Namazı kıldıktan sonra bakıyorsun insanlarda bir huzur var, bir moral var, bir neşe var insanlarda. Yüzlerinde bir tebessüm var. Ama akşama kadar bir adam evinde otursun, hiçbir şey yapmasın, o adam moralmen çöküyor. Namaz, ibadetler insan için bir terapidir. Bir psikolojikmen nedir? Onlar için bir moraldir Allah'ın izniyle. Onlara tavsiyemiz camiden, cemaatten inşallah ayrılmayalım. Birlikten, beraberlikten ayrılmayalım. Cenab-ı Hak camilerimizde cemaatsiz, Rabbim yavrularımızsız inşallah bırakmasın. Bizleri yine bu minval üzere camiye, cemaate devam ederken Rabbim inşallah bu yolda canımızı alsın.